Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle lor sarması paylaşacağım. Pazılarımızı önce yıkayıp sirkeli suda beklettikten sonra hafif bir şekilde haşlayalım. Çok bekletmeden soğuk suya alalım. Bütün pazılarımızı bu şekilde haşlayıp soğuk suya aldıktan sonra şimdi iç malzemesini hazırlamaya geçelim. 2 su bardağı bulgur, üzerine 4 su bardağı sıcak su ekleyelim. Ve tuzunu ekleyip pişirmeye bırakalım. Suyunu çekene kadar pişsin. Pilavım pişti arkadaşlar. Soğuttum. Soğuduktan sonra üzerine 2 su bardağı lor peyniri ekleyelim. 2 kaşık da kaymak ekleyelim. Eğer elinizde kaymak yoksa 2 kaşık tereyağı ekleyebilirsiniz. Şimdi hafif bir şekilde yoğuralım. Şimdi sarmalarımızı saralım arkadaşlar. Bu sarmalar çok ince olmayacak arkadaşlar. Biraz tombul olacak bunlar.
Hepsini sardıktan sonra bu şekilde tepsimize dizelim ve üzerine 4-5 kaşık eritilmiş tereyağı gezdirelim. Tereyağı bol olması lazım. Çünkü lezzetini tereyağı veriyor. Bir çay bardağına yakında süt ekleyelim. Sarmalarımı fırından aldım. Çok soğumadan servisini yapalım arkadaşlar. Ben biraz sarımsaklı yoğurtla servisi yapacağım. Siz dilerseniz sade yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Tereyağla biraz pul biberiyle süsledim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum.